Ve sevgili yengeçler, hoş geldiniz yirmi yedi Ekim iki Kasım haftasına. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu haftanın enerjilerinde neler var? Şöyle bir bakalım. Bakalım sizin için neler var? Odun kırmak. Çok mu yoruldunuz? Sevgili yengeçler, çok mu yoruldunuz? Bu hafta dinlenmeniz gerekiyor. Evet, şimdi diyeceksiniz ki ya ben nasıl dinlenebilirim? Elim durmasa kalbim duruyor. <laughs> Yani elim dursa kalbim durmuyor, zihnim durmuyor dediğiniz bir haftada. Ama lütfen bu hafta dinlenin. Sizin için dinlenmek çok önemli olabilir ve kendini, kendi kendini kabullenme. Evet sevgili yengeçler, bu haftanın enerjisinde artık kendinize belki biraz haksızlık yapıyorsunuz. Çok mu suçluyorsunuz? Çok mu yargılıyorsunuz? Aşırı mı üzerinize geliyorsunuz? Yapabileceğiniz şeyler belirli sevgili yengeçler. Hayat içerisinde herkesin yükünü alamazsınız. Odun kırmak da buradan geliyor zaten. Biraz dinlenmek, kendi alanına bakmak, ruhunu, bedenini, zihnini dinlendirmekle ilgili bir hafta geliyor. Yani olması gereken bir hafta. Çünkü hazırlanın ki yeni süreçler bu haftadan itibaren artık yeni bir döngüye giriyoruz. Yeni süreçler hayatımızda ilahi adaletin net bir şekilde ortaya koyulacağı bir hafta. Çünkü terazi yeni ayı artık ilahi adalet der bize. Yapılanlar, yaptıklarımızın her şeyin önümüze çıkacağı. Hı, harika. Kuponumuz geldi. Eğlenin biraz ya, ailenizle, dostlarınızla, sevdiklerinizle derken kılıç ikilisi, yine bir karar verme aşaması, kupa altılısı, geçmişe duyulan bir özlem ve tılsım sekizlisiyle olmazsa olmaz, her şeyi ben yaparım, çalışırım, gayret ederim, çırpınırım dediğiniz bir hafta ve tılsım prensim, prensimiz de burada geldi. Artık yine bir yeni fikir. Şimdi sevgili yengeçler, geçmişe duyulan bir özlem görüyorum ben. Belki çocukluk, çocuklarınızla ilgili mevzular olabilir. Kupa altılısı bize kendi çocuğumuz, yani kendi içimizdeki çocuktan da bahseder sevgili yengeçler. Burada bu haftanın enerjisinde evet duygusal bir tamamlanma olabilir ya da aile içerisinde artık ya huzur istiyorum ben ya. Bakın geçmişin huzuru. Ya karar veremiyorum. Şu iki kartın arasında kılıç ikilisi. Ya ben ne yapabileceğim? Ailemle mi kalsam, farklı bir yöne mi gitsem, ya çocuklarımı mı, ailemi mi seçsem, işte ailem var, bu ilişkiyi bitirsem mi, ilişki konularına bakacağız ama böyle bir ikilem yaşadınız. Belki de karar vermek zorunda olacağınız, işte çocuklarınızın okuluyla ilgili bir karardır. İşte E, farklı bir durumuyla ilgili karardır, işte annenizle ilgilidir, ailenizdeki herhangi bireylerdir, e, kendi çocukluğunuzdur, kendinizdir, kendinizle ilgili konulardır. Hani bu hafta böyle, böyle bir ikilem, bir kararsızlık enerjisi yaşayacak olabilirsiniz ve çalışacaksınız. Her zamanki gibi işinizde usta olmaya devam edin sevgili yengeçler ve Tılsım Prensi ile beraber bu haftanın enerjisinde iş yerinde ya da işle ilgili bir konularda. Geçmişten olan geçmiş iş arkadaşlarınızdan birisi de olabilir. Bu kişiyle e, size desteğiyle yeni bir iş fırsatı, yeni bir imkan önünüze geçecek olabilir. Bir yatırım fikri. İşte e, herhangi bir sağlam olan bir temelleri sağlam olacak ve ileride çok fazla emeklerinizin karşılığını alacağınız bir e, konuyla ilgili bir başlangıç yapma enerjisi görüyorum ben sevgili yengeçler size. Ama bu haftanın enerjisinde işte geçmiş çocuklar, çocuklarla ilgili durumlar, sizin özlediğiniz, hayal ettiğiniz dönemler ya da kendi içinizdeki çocuk, ruhsal bağlarınız da olabilir. Bir kişiye karşı hissettiğiniz o ruhsal bağlarla da ilgili ya ailemi mi seçeyim, ben bu tarafımı seçeyim dediğiniz noktalarda bir ikilem yaşayacağınız, duygusal olarak bir çelişki yaşayacağınız bir hafta görünüyor. Hadi bakalım buradan da destek alalım. Bakalım kendinize güvenmek, direksiyonun başına geçmek, kısmet, bolluk, bereket, maddi kazanç, rızık. Bakın arkadaşlık altı. Ve güneş, iyileşmek, aydınlığa çıkmak, egosal benliği koruma içgüdüsü. Bakın bu hafta işte dediğim gibi kısmetlerinizin olacağı, belki de o fikirlerin geleceği, o geçmişteki arkadaşlarınıza yani eski iş arkadaşlarınız olabilir. Onlardan fikir alacağınız bir hafta görünüyor. Fakat bu haftanın enerjisinde de işte o aileyi bir arada tutmak, ki aileleri, aileye çok düşkündür yengeçler. Bu sırada anne çok önemlidir onlar için. E, güç ve cesareti bulmanız gereken bir hafta olabilir ve artık o kararsızlıktan çıkıp direksiyonun başına geçip ben bunu istiyorum demek diyeceğiniz, belki de ben bunu yapmak istiyorum diyeceğiniz bir e, hafta diyebilirim ben size. Rüyalarınıza dikkat edin. Rüyalarınız size yol gösterecek olabilir bu konuyla ilgili. Egosal çatışmalardan uzak durun. E, güzel bir hafta diyorum ben size. Hani kötü bir hafta demiyorum. Tabii ki herkesin e, hayatı hani bir hafta boyunca, yani ben bir gün boyunca bile bir insanın sürekli mutlu yaşadığını zannetmiyorum. Yani vardır belki, çok nadirdir ama mutlaka onun içinde bile hani bir mutluluk vardır. E, aksi bir şey olur. Onunla ilgili biraz canı sıkılır, kendini toparlar. Hayat da böyle iniş ve çıkışlarla dolu.
E, o yüzden bana mesela diyelim diyorlar ki işte hep kötü mü? Ya kötü demiyorum, iyi de demiyorum. Yüzde yüz mükemmel, harikasınız diyemem, demem. Çünkü hayat öyle bir şey değil. Burada ne diyebilirim yani e, harikasınız, muhteşemsiniz, uçacaksınız, kaçacaksınız demem, <laughs> diyemem de çünkü bu benim tarzıma uygun değil. Olması gereken neyse onları söylemek, hayatınızda neye dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili bir e, öngörü yapmak bu. Sadece bir enerji okumasıdır. E, buna göre hareket etmekten bahsetmiyorum ama hayatın yönlendirilmesinde de işte evet böyle bir şey var kafamda ama işte bu konularda şunlara da dikkat etmeniz gerekebilir. Bu tavsiyedir sadece. Hani bununla ilgili de bunu da söylemek istedim. Peki ilişkisel olarak evliliğiniz olabilir, tek başına olabilirsiniz. Duygusal olarak nasıl bir enerji içerisinde olacaksınız bu hafta? Sevgili yengeçler. Kendinize dönün lütfen. Dönmeniz gerekiyor. Belki de içinizdeki çocuğu iyileştirmeniz gereken bir süreç ya da geçmişte yaşadığınız her ne varsa artık bunları toparlamak, belki de ailenizi bir araya getirmeniz gereken bir hafta bekliyor size. Bakın aşıklar kartı, yine bir ikilik kartımız geldi. Hmm. Kupa prensimiz, hmm. Değnek onlumuz, kılıç kraliçemiz burada ve kupa ikilimiz burada. Ay, bu çok güzel deste. Altıda kupa şövalyemiz, şey kupa, aynen kupa şövalyemiz geldi. Sevgili yengeçler, o duygusallıkla beraber ya kendinizi biraz duygusal olarak şey mi hissedeceksiniz? Ya ben yük taşıyabilir miyim? Ya da bu yük beni çok yordu. Şimdi iki taraflı açmak istiyorum. Kılıç kraliçesi olan ikizler, ki sizin burcunuzun şeyi, e, ikizler, terazi, kova burcu olan bir kişi olabilir. Bir kadın enerjisi olabilir. Erkek izleyicilerim için de erkek enerjisi. Kadın izleyicilerim için erkek, erkek <laughs> izleyicilerim için kadın enerjisi ya da hiç fark etmez. Eril dişil hiç fark ettirmiyorum. E, her ikisi için de olabilir. E, rahatınıza bakın o konuda. Çünkü kişilik olarak değil, kişilik enerjisi alıyorum ben. Kişi enerjisinden çok. Şimdi böyle bir insanın e, belki de artık siz kendi bedeninizde ya da zihninizde yük olduğunu hissedecek olabilirsiniz. Çatışmalar içerisinde kaldınız. Biraz soğuk bir enerjidir bu kadın. Bakın burada ya da erkek hiç fark etmez. Soğuk bir enerjide olan, sürekli mantık çalıştıran, ki sürekli mantık çalıştırılması yengeç burçları için çok iyi bir şey değildir ama e, biraz e, belki de zihninizi çok fazla çalıştıracağınız, bu kişinin sürekli mantıkla gitmesi sizi biraz yorabilir. İkilemde de bırakabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Hissettiğim. Şimdi genel enerjiye bakarsak burada aşıklar kartı hem duygusal olarak birisine ihtiyaç duyacağınız ya da artık ikilem diyorum ya, yani E, kalben bir seçim yapmak zorunda kaldınız. Belki de uzun zamandır duygularınızı söylemediğiniz. Çünkü Kupa Prensi duyguları vardır ama duygularını daha söylemez. Harekete geçmeyen bir enerjidir. Kendi içinde yaşar. Artık bunlar yük, ol-, yük olmuş olabilir. Belki de karşınızdaki kişiden karşılık bulamayacağınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bununla ilgili böyle ruh eşi dediğimiz, hani birbirini anlayan iki insanın bir arada olması, hem aşıklar kartı hem kupa ikilisi. E, ya da bu enerjiye sahip, işte ikizler terazi kova burcuna sahip birisine karşı açılmak istiyorsanız eğer yengeç burçları e, ve bu sizde çok büyük yük olduysa ya da bu kişinin sorumluluğunu alabilir miyim dediğiniz noktalarda da sorumluluğunu artık almak istiyorum diyeceğiniz, karar verme aşamasında ya ben artık kararımı veriyorum diyeceğiniz bir haftada görünüyor. Duygusal olarak teklif bekleyenler için de ya ne zamandır işte duyguları var ama söylemiyor ya da hiç mi belli etmez dediğiniz bir durumda da hani biraz daha bu hafta o duyguları hissedecek de olabilirsiniz. Bakın sıkıntılı bir sürecin bitmesi, bolluk, bereket, hareketli bir döneme giriyorsunuz. Doğru zamanı beklemek, ağaç, kuvvetli aile bağları ve sabır. Şimdi şurada buradaki iki senaryo çok karışık. Tabii ki kendi hikayenize göre alın. Ee, çünkü tek tek bakmam <laughs> için bireysel danışmanlık vermem gerekiyor. Şimdi burada zamana bıraktığınız e, artık ama bu kadar zaman içerisinde de hani artık yük o yük olmuş olabilir. Duygusal bir yük taşıyor olabilirsiniz. Söyleyemedikleriniz ya da karşı tarafın artık size duygularını belli etmemesi de artık sizin sinirlerinizi biraz hoplatmış olabilir sevgili yengeçler. Bu konuda kendinizi daha iyi hissedeceksiniz ya da biraz daha hani zamana bırakacağım, acele etmemeniz gereken bir haftada olabilir. Ee, buna dikkat edin. Kendinize çok fazla yük etmeyin, merak etmeyin. Ee, şu kaos bitecektir, üzüntüler bitecektir. Biraz ferahlama enerjisi görüyorum. Yengeçler için bir barışma enerjisi görebilirim. Eğer kavgalı birileri varsa hayatınızda, tartıştınız, ayrıldınız, bir seçim yapmak zorunda kaldınız ya da ilişkinin artık yükünü taşıyamıyorum dediğiniz bir süreç içerisinde o duygusal olarak adım atma ihtiyacı, bir kişinin gelip size bir e, teklif, en azından duygularını konuşmak ya da biz burada yanlış yaptık dediğiniz bir süreç içerisinde e, bu konuları konuşacak olabilirsiniz sevgili yengeçler. Biraz karışık mı oldu? <laughs> Sizin de zihniniz çok karışık sanırım bu haftanın enerjisinde ama e, her şeyi zamana bırakın. Sabır çok güzel bir şey. Sabretmek, belki deneyimlemek çok güzel. Bazı duyguları, bazı hisleri. E, bu haftanın enerjisinde de genelde o kendinize odaklanmanız gereken bir e, zaman dilimi görünüyor duygusu olarak. Ya da söyleyemediğiniz şeyler varsa artık bunları söylemeniz gerektiği. Neden? Çünkü çok fazla yük olmuş sizin üstünüzde ve sırtınızda sevgili yengeçler ama Yani artık karşınızdaki de belki sizin duygularınızı belli etmediğiniz için e, sizden çok net emin olamıyor da diyebilirim burada. Değnekleri nasıl? Ben polo sopasıyım, sen topsun. Dinarların dokuzlusu geldi. Seni arayan alıcını ara. Sizi arayan biri var ama siz belki de yalnız kalma enerjisindesiniz. Kadehlerin nasıl? Aşk şarabıyla sarhoş oldum diyor ve kadehlerin e, süvarisi yani şövalyesi de deste altında. Şimdi şöyle bir şey var. Rumi diyor ki kalbini açmadığın noktalarda lütfen kalbini aç. Yeni başlangıçlar, yeni süreçler. Belki de o kadar çok tek başına kalmaya ihtiyacınız oldu. Ya da kendinizi sürekli tek başına hissettiniz. Etrafınızda size hisleri olan birileri var ama ya sizin duruşunuzdan çekiniyor bu insan ya da siz artık yani niye belli etmiyor dediğiniz bir süreç içerisinde de olabilirsiniz bu hafta. Fakat böyle bir hissetme olayı var. Yani balık kartı, ay kartı bize sezgisel olarak bir şey hissettiğinizi de gösterir ama duygusal olarak yoğunluk görüyorum bu hafta yengeçlerde. Peki evrenin mesajı ne olurdu size? Dost görünen, üçüncü göz, evet, ve taçlandırma. Bakın burada üçüncü gözünüzün engelini kaldırın ve güçlendirin. İçsel bilgeliğe ve spiritüel farkındalığa odaklanmanın zamanı geldi. Ay kartı, balık kartı, işte o üçüncü göz hep bir enerjisel durum. Bir de e, dost gibi görünen düşmanlara, düşmanlıklara dikkat edin. Gerçekten sizi, iyiliğinizi kim düşünüyor? Bu konuyla ilgili de böyle gözünüz biraz açık olsun. Hislerinize de güvenebilirsiniz ve taçlandırmak, kim olduğunuzu bırakın ve kim olmanız gerektiğinin gizemini kucaklayın diyor sevgili yengeçler bu haftanın enerjisinde. Evet, sizin için de böyle bir hafta. Umarım çok daha güzel bir hafta olur. Sevgili yengeçler, kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ekstra hype'layıp de beni başka kişilere de ulaşmama yardımcı olursanız bu açıdan da minnettar kalırım. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.